İşte geldik Lea.
Neden buraya geldik Leo?
Düşündüm ki beraber tatlı bir şeyler yeriz. İster misin?
Neden olmasın? Çok severim. Tatlıcı mı burası?
Evet, burası bir tatlıcı. Yeni açılmış. Hadi oturalım. Hop.
<laughs>
Pardon, bakar mısınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Neleriniz var acaba?
Bir sürü çeşit çeşit tatlılarımız var. İsterseniz gelip mutfağımızdan kendiniz seçebilirsiniz.
Gidip bakalım mı Lea?
Olur.
Hadi bakalım. Hop.
Efendim, bu tarafta kremalı bisküvilerimiz ve lollipoplarımız var.
Hı hı.
Evet, tamam, hazırlıyorum siparişlerinizi. Tamam. Müşteri gelmiş. Hoş geldiniz, buyurun. Ne istersiniz bakalım?
<laughs> Hoş bulduk. Henüz karar vermedik. Bakıyoruz. Başka neleriniz var?
Bu tarafta da hazır makaronlarımız, pastalarımız ve tatlılarımız mevcut. İsterseniz tart da alabilirsiniz.
Bu nedir acaba? Ne makinesi?
O ben de bilemedim. Nedir bu?
<laughs> Bu mu? Bu pamuk şeker yapma makinesi. Kafemizde biz renkli renkli pamuk şekerler de yapıyoruz.
İster misiniz? Yapalım mı size de?
Renkli mi?
<gasps> Ben pamuk şekeri çok severim. Uzun zamandır da yememiştim. Bir tane pembe alabilir miyim?
Ben de mavi alabilir miyim?
Tamam, bir pembe, bir mavi, iki tane pamuk şeker hemen geliyor.
İsterseniz ben masanıza hemen getiririm.
Teşekkürler. Hadi gidelim Lea.
Hijyen önemli. Eldivenlerimizi hemen takalım. Şimdi bir kaşık toz şekeri alıyoruz. Makinenin bu bölmesine koyuyoruz. Ve makineyi çalıştırıyorum. İşte çalıştı. Biraz ısınması gerek. Çubuk burada. İşte oluyor. Hemen toplayalım. Biri hazır. Şimdi diğerini yapıyorum. Ümitciğim, sen bunu renklendirip şekillendirebilirsin.
Ben şimdi pembe olanını yapacağım. Pembe olanını da kalp şeklinde yapacağım. Eldivenim zaten elimde. Şöyle üstünden hafifçe bastırıyorum.
Altı biraz sıkıştırıyorum. Hop.
Bu da hazır. Ümit pembe yaparken ben de maviyi yapayım. Mavi tozumuz burada. Üzerine serpiştiriyoruz.
Pembe olanı oyuncaklar için biraz sim dökelim.
Evet. İşte mavi olan da hazır.
<laughs> Evet, pamuk şekerler hazır. Küçük hanım ve beyefendi sizin için afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Çok güzel.
Ben de çok beğendim. Çok güzelmiş.